Evet, sucuklu yumurtamız da hazır. Yalnız tava çok sıcak, aman yanmayın.
Hikmet, Hafize ana gibisin ha. Teneffüs zili ne zaman çalacaktı? <laughs>
Hadi yiyin bakalım kuzucuklarım. <laughs> Allah rahmet eylesin ya. Ne iyi kadındı.
Maşallah Hikmet. Ortalık sucuktan geçilmiyor. İki de yumurta kıraydın. Hayır yani her yanımız sucuk oldu.
Bu çalışmanızın adı da evrendeki yalnızlık mı Hikmet Hocam?
Arkadaşlar yapmayın ne olursunuz ya. Namusumuzla geçinip gidiyoruz işte. Kimseye muhtaç değiliz. Fakirlik elini cebine attığında paranın olmaması değil, elini cebinden çıkarttığında birinin tutmamasıdır.
Ne yapıyorsunuz be gerizekalılar?
Ne var be?
Kendinize gelin.
Bana mı yürüyorsun lan sen ha?
Of, kalkmıyor beyler.
Yuh.
Üzerimizde bir ölü toprağı var, kalkmıyor ya. Ulan paramız yetsin diye birlikte yaşayalım dedik. Şu halimize bak. Her gün yediğimiz tek şey tek sucuklu yumurta. Allah'ım ya. Bu nedir arkadaş ya? Lan!
Ne bakıyorsunuz arkadaşlar? Sıra bende. Oo, çok güzelmiş ya. Sarımsaklı marımsaklı. İçinde böyle acısı da var.
Son kullanma tarihi geçeli bir ay oldu. Acısı ondandır.
Öyle misin?
Dur dur.
Sahibi geldi.
Ev sahibi. Aha. Almanya'dan oğlum gelecek geri Fatma. Babaannemde yaşayacağız artık. Babaannemde yaşayacağız.
Hüseyin abi.
Kıl dönmesi geldi.
Ha.
Nasılsınız bakalım çocuklar? Ha? Bakın size karpuz getirdim.
Ah, tam zamanında geldin abi. Kaynanan seviyormuş.
Nedir bu suratlar böyle, ne oldu? Karadeniz'de gemileriniz mi battı oğlum?
Yok be abi, ne gemisi, direkt Karadeniz battı. Sıfırı tükettik. Ev sahibinin gelip ipi çekmesini bekliyoruz.
Stuttgart, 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 Stuttgart.
Almanya'dan haber var, dayı oğlundan haber geldi.
Senin dayı oğluna dayıyım Hüseyin abi. Sen ne biçim insansın be? Sen bana şişe getirin, tabakları getirin. Sen lan bitirdiniz lan beni. Sonu kaç, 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 kaç. Allah belanı versin seni be. O kadar sen getirin artık. Hayır. Hayır.
Bayıldı lan. Bir bardak su verin lan, bir bardak su verin. Su getirin lan, su getirin. Senin Allah cezanı versin Hüseyin abi ya. Gökhan, Gökhan.
Hastayı kaybediyoruz. Ne oldu bu adama?
Stuttgart.
Ne Stuttgart'ı kardeşim?
Hüseyin abi sokayım şu Stuttgart'ına. Bir deme şunu ya.
Demeden nasıl gireyim lan konuya? Allah Allah.
Enseye, enseye, enseye.
Hayır.
Dayıoğlu, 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 dayıoğlu. Dayıoğlu. Yeter, yeter öldün bitirdin bizi be. Yeter bitirdin bizi. Ulan berbere gireriz, dayarsın. Başımız sıkışır şunu dersin, ağzımıza sıçarsın. Ulan hiç tanımadığımız bir adam yüzünden çıkamadık bokun balçığın içinden. Dur. Yeter be, yeter. Şu dayı oğlunun adresini ver. Ne olacaksa olsun anasını satayım. Ne olacaksa olsun.
Gökhan, bak bizim dayıoğlu hakkın rahmetine ermiş. Nalları dikmiş. Anladın? Ölmüş, ölmüş.
Canım.
Eyvah.
Allah rahmet eylesin, çok iyi adamdı ya.
Sinirleri boşaldı tabii.
Başın sağ olsun Hüseyin abi.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Abi Allah sabır versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Başın sağ olsun Hüseyin abi. E tabii şimdi hiç tanımıyoruz ama her macerada da adı geçtiği için hani bizde efsane oldu kendisi.
Hikmet sula beni sula.
İşte ölünce bana miras olarak bunu göndermiş. Bak harita, harita, harita. Açtım baktım Garipçe diye bir köy var. Edirne civarında bir yerdeymiş. Ben çok bir şey anlamadım ama bir baktım ki haritaya gömü var. Tabii tabii. Gömü olunca dedim ki gömünün içinden çıksa çıksa ne çıkar? Altın çıkar dedim.
Altın mı?
He. He, altın.
Bakalım. Belgrad'ı geçiyorsun. Stranca'dan sonra yine adaya varmıyorsun. Kıyıköy'ü de geçtim birazcık. Burası Kırklareli il sınırı. Garipçe diye bir yer. Aha burada. Oğlum ben haritayı çözdüm lan. Vallahi billahi çözdüm. Fatma çözdüm.
Maşallah. Düşün kayınço, bir de buralara gideceğiz deli danalar gibi.
Eşek ölecek de çükü gülecek. Hı.
Oğlum bak bir bok çıkmazsa canınız sağ olsun. Ama ya çıkarsa? Ha? Altın, para. Ha? Düşünsenize. Hep beraber eşit bir şekilde bölüşürüz. Ben gidip tek başıma kazıyım, onu alayım, kazanayım, tek başıma mı yiyeyim? Olur mu öyle şey? Tek başına yiyen tek başına ölür. Değil mi? Hadi ne diyorsunuz?
Ne diyorsun aşkım?
Herhalde gidelim salak kocam benim.
Biraz düşünsek mi?
Neyini düşüneceksin Servet? Ayrı eve çıkamazsak seks hayatımız bitti bitiyor.com.
Abiler kesin gitmemiz lazım. Sonuçta bir umut ışığı. Gömü bu gömü. Ha illa bir şey çıkacak.
Mevzunun merkezinde rahmetli dayıoğlu olduğundan kıllanmıyor değilim tabii.
Ama altın çok önemli bir maden. Gold.
Gold ne ya?
Altın.
Gold çok yükseldi bu aralar.
Ya beyler bakın gold mold diyorsunuz da bu yola çıkmak masraflı iş. Ya altın arayacağız diyorsunuz. Nereden baksan maden tetkik arama. E bunun minibüsü, benzini, yemeği, prodüksiyonlu iş. Bizim para bulmamız şart abi. Şart yani.
Servet, yola çıkamayacağız diye altınlardan mı olacağız? Mal mıyız biz? Ha? Mal mıyız biz be?
Ha, Fatma.
Bu kim lan?
Mal mıyız biz?
Kardeşim. Nedir bunun şimdi piyasa değeri?
Bunun piyasa değeri toplasan işte... Öyle yaş dava yok beyler. Kusura bakmayın. Para lazım da bir tek bana mı lazım lan? Allah Allah. Telefonu telefonu sattırmam ben. Öyle bir şey yok.
Eyvallah kardeşim.
Olur olur o iş.
Ne olur lan o iş? Manyağa bak. Lan! Lan muhasebeci bana bak. Benim Instagram'da 8000 takipçim var. Ver şu telefonu. Oğlum akıllı telefonu. Niye benim telefonum ya? Niye ya? Ver şu telefonu.
Hüseyin abi ne yapıyorsun Allah'ını seversen?
Kayınço!
Sensizliğe alışırken her şeyini unutmuşken kahretsin aklımdasın ve sen bunun farkındasın.
İçindeki bilgileri diğer telefonunuza aktaralım mı?
Yok. Hiçbir şey aktarmayın. Ne bir fotoğraf ne de bir grup yazışması. Hiçbir şey istemiyorum. Bizde geçmişe mazi derler. Size de hayırlı günler.
Size de.
Kahretsin aklımdasın ve sen bunun farkındasın.
Hayırdır birader? Selfie mi çekiyorsun?
Evet, ne oldu?
Yaş kaç?
58.
Utanmıyor musun bu yaşta selfie çekilmeye be?
Niye utanacakmışım ya?
Kardeşim telefonu olan var, olmayan var. Belki canımız çekiyor, biz de selfie çekilmek istiyoruz.
Deli misin lan sen?
Deliyim lan.
Tamam tamam ya.
Yürü git. Çekinmeyin lan. Halka açık yerlerde selfie melfi.
Farkındasın.
Vefasızlığını affedemedim. Sana olan zaafımı hazmedemedim. Aramazdım, sormazdım. Seni tanımazdım bile. Sen benim koynumda beslediğim yılan bile olamazdın. Kahretsin.
Sosyal medyaya da alıştın mı bırakamıyorsun be kayınço. Misal bir fotoğraf paylaşıyorsun, takipçilerin like'lıyor. Sen sevinçten havalara uçuyorsun abi. Başka bir şey. Ama telefon gitti, köfte bitti. Namussuzum. Şarjı %1'e düşmüş cep telefonu gibiyim ya. İçimdeki %1'i zor tutuyorum kayınço. Hani böyle tam sevgilinle öpüşecekken böyle bir gaz sıkışması olur ya midende. Hani böyle ha çıktı ha çıkacak dersin. Tuvalete gitmen lazım ama gidemezsin. Hayır, gitsem gidemiyorum. Kalsam altıma sıçarım, kendimi biliyorum. Öyle, öyle darlardayım yani kayınço, öyle dardayım. Of. Ulan sen de bir ses ver lan, ölsek gıkın çıkmayacak be. Ulan kayınço, uyuma lan, kablo geliyor.
Tamam sen ne bağırıyorsun ya? Gözümüzün önünden yürüyoruz şurada.
Ulan can taşıyorsun, direksiyon başında uyunur mu manyak?
Salak!
Yemin ederim.
Servet, ben zengin olmadan ölemem. Ölemem.
Sakin ol Fatma, gel.
Ulan niye uyandırmıyorsunuz mallar?
Of. Gökhan, sağa çek, ben kullanacağım. Çek sağa çek. Of. Çişi gelen var mı?
Allah korkudan altıma kaçırıyordum. Dur dur, sağda dur müsait bir yerde. Hüseyin abi. Hüseyin abi.
Bak hala uyuyor ya. Ulan kendine gel.
Durduk işte, durduk işte ya. Durduk işte, durduk işte ya. Allah Allah ya.
Dünya bak.
Bir uyutmadınız ya.
El freni. El frenini çek.
Ay burada tuvalet bile yok.
Ormana çövdüreceğiz işte Fatma. Allah Allah ya. Oğlum ne tutmuşuz be. Hikmet, ayağına işiyorsun lan mal.
Ha. İşiyorsam kendi ayağıma işiyorum. Senin ayağına mı işiyorum?
Aa! Ulan üstüme işedi daha.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Daha! Senin ulan Hikmet, ulan Hikmet.
Ya birbirinizin üzerinize işlediniz geri zekalılar.
Koskoca tarlada geldi üstüme işedi ya.
Bu hala mı uyuyor ya?
Ya zengin olmaya gidiyoruz, varoşluk had safhada. Servet kokuyorsun.
Ne yapayım?
Tamam. Yürü. Yürü yürü, tutuyorum ben onu, yürü.
Kudurdun mu? Delirdin mi? Şaşırdın mı? Bilmez, bilmez.
Of of. Allah'ın izniyle bu işin sonunda altınlara ulaşırsak çeşme yaptıracağım sevabına hayrat. İçsin herkes kana kana.
Ha, başladık yine. Neyin kafası bu vallahi anlamıyorum kayınço. Bir anda gidiyor herifin kafası.
Gömüyü bulursak evin girişine yallak yaptıracağım. Böyle lukur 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 içeceğim. Arpa suyu manyağı olacağım.
Ulan ne biçim insansınız siz ya? Bu ne lan? Biri çeşme yaptırır, öbürü yalak yaptırır. Ulan bu mu zenginlik hayaliniz be? Peh!
Değil abi, bu değil.
Ha.
Ben Fatma'yla ayrı eve çıkacağım. Onun gözlerini açtıracağım. Kadın kör oldu. Dükkan kapalı. Alışveriş yok.
Tövbe estağfurullah.
Yanıyor. Çenesine vurdu.
Havuzda yaptır, hararet olursa direkt dalarsın.
Yanında da buzlu badem.
Ulan.
Hüseyin abiye de bir su yatağı alalım. Allah'ınızı seversiniz. Bu ne uykuymuş ya.
Ah. Çok acıktım.
Ben de kurt gibi acıktım.
Hatırlatmayın ya. Hatırlatmayın.
Ben de çok açım. Her şeye açım.
Ben de çok acıktım ha.
Abi neyine acıktım ben anlamadım ki. Bir enerji sarf ettiğin yok. Boyuna uyuyorsun.
Hüseyin abi bir toparlan. Allah'ını seversen ya.
Ha ileride bir şey görünüyor lan. Etçi. Oh be. Etçiye geldik.
Çek çek.
Ete vuracağım ete.
Estağfurullah. Bilmediğimiz etçi ya. İslami koşullara uygun mu kesiyorlar acaba? Ama neyse.
Gel gel gel. Heh. Kaytan bıyık kardeşim gel.
Merhabayın.
Bana bak. Şu masayı bir proteinle tamam mı? Kol, bacak, kaburga ne varsa yağdır buraya yağdır. 3 gündür yoldayız hiçbir şey yemedik. Ha buraya kadar geldik.
Vallahi öyle.
Aha! Gitti bak açlıktan.
Eşhedü en la ilahe illallah. Ne oldu lan? Of bu nasıl sandalye ya?
Öncelikle müessesemize hoş geldiniz. Restorantımızı tercih ettiğiniz için size minnettarız. Abi geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Yalnız şunu söylemek istiyorum ki hiç etimiz kalmadı.
Ne? Etçide nasıl et kalmaz ya?
Şöyle sabah 33 otobüslük bir turist kafilemiz vardı. Sonra Lüleburgaz Ticaret Odası bir yemek organizasyonu yaptı. Katılım 10 numaraydı. Ya yoklama yaptılar, bir tane fire vermediler. <laughs> Neyse, biz de zaten kapatıyorduk. Aydalayacaktık kendimizi, tam üstüne geldiniz.
Lan oğlum. Ayder etme lan bana kendini, manyak mısın sen? Nasıl et olmaz burada? Et ver lan bize, et ver!
Allah Allah!
Oğlum, Bu ne biçim sandalye lan? Bu ne biçim sandalye? Değiştirin şunları.
Sorun var. Sandalyelerde sorun var.
Aydeleyecekmiş. Aydelerim lan seni burada. Kaytanmayı nasıl sıçtım seni.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ne yapayım? Kuzumu kesem be ya? Ne yapayım ben be ya?
Hayır, madem etiniz yok, niye dükkanı açık tutuyorsunuz? Şimdi aydeleyecektik biz de diyor bir de. Aydelediğimin oğlu. Allah'ım ya Rabbim ya. Hala öfkem geçmedi. Bir de açım ki sorma kayınço.
Servet çok acıktım.
Of.
Sandalyesinin sopası götüme girdi. Hala sızlıyor vallahi.
Servet!
Allah! Tabelaya bak, tabelaya yanıyor kayınço. Burada kesin yiyecek bir şeyler buluruz.
Dur, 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 dur orada dur.
Oğlum ne yazıyor lan burada?
128 kilometre geride mi yazdı lan o?
Aa, geri mi gideceğiz?
Yok yok, geri gitmek yok. Yürü.
Of! Of! Lan nasıl bir memlekete düştük ben anlamadım ya.
Aa, gözlemeci, gözlemeci çek sen. Çek, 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 çek.
Tamam.
Vallahi gözlemeci. <laughs>
Gözlemeci lan.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. Teyzem. Allah'ım vallahi sizi bize Allah gönderdi ha.
Vallahi biz zaten buradaydık, siz geldiniz.
Ablacığım şimdi oradan kıymalı patatesli, kaşarlı, peynirli onlardan yap bize. 15-20 tane şu masada oturuyoruz bekliyoruz.
Çevir yanmasın, çevir.
Öz manda. Sıranı bekle. Bak orada tabela var. Arkandan numara alıyorsun, sıranızı bekliyorsunuz.
Bankam burası ya. Bu teknoloji buraya da mı geldi?
Hop kardeşim hop, sıra var burada sıra.
Tamam alıyoruz be.
Kaç çıktı?
Oha 96. Yuh. Hadi oturun oturun.
Şu çiğ yufkadan birazcık alabilir miyim?
Gel. Gel.
Ne içiyorsunuz? Çay, ayran. Ayran için kuyruğa girecek miyiz?
Afiyet olsun geç. Nasıl, güzel mi gözleme?
Çok güzel.
Onu bir çevir. O arka tarafından ben
Oğlum dur lan manyak.
Baba!
Lan ne tükürüyorsun?
Deli misin, manyak mısın be herif? Ne yaptın çocuğumu?
Açım.
Nerede çocuk? Kocam kriz geçiriyor, bir parça gözleme alabilir.
Ne tükürüyorsun lan?
Baba!
Ne baban lan?
Baba!
Sen git baban gelsin zaten. Allah Allah. Babam bu mu lan?
Evet.
Oğlum ayran ne oldu manda ayranı?
Abi tebrik ederim. Çok iyi bir çocuk yetiştirmişsiniz. Bir yoklayayım dedim böyle gözlemesini bir alayım ne yapıyor dedim ama helal olsun. Buyur abi otur sen ayakta kalma.
2 dakika sabret.
Açım.
Ben artık açlık sınırını geçtim.
Ne yapıyor bu Gökhan yerde?
Yemiyor, yanında yatıyor.
<laughs> Açlıktan bayıldı garibim.
Kaybolduk biz. Böyle dağ bayır dolaşıyoruz. Vallahi kaybolduk biz.
Oğlum harita var elimizde baksın işte.
Baksana olacak yolu bilmiyoruz be abi.
Oğlum şu haritaya baksana neredeyiz biz ya? Define yolunda gidiyoruz telef olacağız ya.
Ya nereye geldik? Kayıp mı olduk? Neredeyiz biz? Baksana şuna Servet.
Ya vallahi buralarda bir yerde olması lazım ama.
Hı hı. Sanmıyorum kaybolduk biz.